Yeniden merhabalar. Yılport Samsunspor sezona bomba gibi girdi. İç sahada Balıkesirspor maçı 3-1'lik galibiyet. Galibiyet ve 3 golden ziyade artık umut veren, bizi geleceğe sürükleyen bir futbol. En önemlisi bu. Bunu konuşacağız Noyan Alper Cabbar'la. Önce senle başlayalım Alper. Neler söylersin karşılaşmayla alakalı?
Evet, karşılaşma öncesinde de hep skor tahminleri
Biraz kayalım. Tamam, böyle iyi oldu.
skor tahminleri genelde 3-1'di. Hani hep tahminler 3-1'di.
Evet.
Hani biz gollemeyiz, 3-0 biter düşüncesindeydik ama tabii yani talihsiz bir gol oldu orada sonuçta. Evet, programın başında söylediğin gibi Samsunspor gerçekten hani uzun bir aradan sonra bu kadar ısıran, bu kadar zevk veren, bu kadar heyecanlı top oynayan, taraftarı heyecanlandıran, kendisi takım halinde atak yapan, takım halinde organizasyon yapabilen, gerçekten göz kamaştıran bir geceydi Samsunspor için.
Evet.
Yani Samsunspor taraftarı da bu gece onu yaşadı. Özlediğimiz bir tabloydu.
Evet.
Yaklaşık 6.000 kişiye yakın tribünde taraftarımız vardı ve onlar da 90 dakika boyunca hop oturup hop kalktılar. Her an her dakikası heyecanlıydı karşılaşmanın. Dediğim gibi Mehmet Hoca'nın bizlere de sezon başında söylediği gibi heyecanlı bir takım izleyeceksiniz, koşan bir takım izleyeceksiniz, mücadele eden bir takım izleyeceksiniz. Evet, onu bugün ilk karşılaşmada gördük.
Gördük.
Takım o hüviyetine kavuşmuştu. Çok kısa bir dönem olmasına rağmen yeni transferler takıma çok çabuk uyum sağlayabilmişti. Özellikle Ali Ülgen'i çok beğendim ki karşılaşma ilk 11'de başlamıyordu.
Alaaddin başlayacaktı.
Alaaddin başlıyordu.
Sakatlandı Alaaddin ısınırken.
Ali Ülgen oynadı. Ben gerçekten çok beğendim arkadaşımızı. Yani her defasında sağ kanatta programlarda dedim, Ali Ülgen'le ben başlarım dedim. Bugün o kumaşını gösterdi. Kaptan Yasin durduğu yerden, <laughs> geçen sene kaldığı yerden <laughs> devam ediyor ama bu sene yani sezon ilk başlangıç maçında muhteşem bir geceyle başladı.
Evet.
O da hayal etmiyordur belki böyle bir geceyi. Kendisi de hayal etmemiştir. Çünkü iki kafa golü, bir ayak golü, yine kanatlardan gelen organizasyonlarla bulunan goller. Hani alışık olmadığımız pozisyonlar aslında. Alışık olmadığımız gol pozisyonları.
Evet.
Daha çok biz böyle hani karambole goller bulan bir takımken şimdi daha çok böyle kanat organizasyonları yapabilen, kanatları
Hücum varyasyonları, evet.
full çalıştırabilen. Yani ben karşılaşmanın bilmiyorum 70. Dakikasıydı galiba. Gökhan Karadeniz'i sahada görmedim. Anladın mı? Yani hiç iş düşmedi Gökhan Karadeniz'e. Kanatlardaki arkadaşlarımız yani Ali çok iyi çıkardı.
Hasan onun arkasından çok iyi iş çıkardı. Çok iyi iş yaptı Hasan.
Öne göre Ali Ülgen çok iyiydi. Soner bindirmeleriyle iyi işler yaptı. Çinari girdi. Hani biraz beğendim ve asisti de güzel yaptı.
Ben Çınar'ı da beğendim. Beğendim. Evet.
Topa hakimdi. Yine aynı şekilde orta sahamızda dediğim gibi Hasan ve Osman ikilisi gerçekten o merkezi orta sahayı eline almış durumda.
Rakibimiz zayıftı. Sonuçta onu kabul etmek gerekir ama en azından geçen sene de rakiplerimizin zayıf olmasına rağmen futbol oynayamıyorduk.
Evet.
Sonuca gidemiyorduk. Biz bugün bu sonuca gidebildik. Çok rahat gidebildik. Bu bizim için bir artı avantajdı. Umarım bu performansı, bu takım oyunu, daha sistemini ilerleyen haftalarda daha iyi oturtacağımızı düşünüyorum ve daha iyi, güzel, daha rahat skorlar alabilir.
Takıma girecek isimler de var.
Tabii.
Fofana, Diomande, Barış gibi çok önemli isimler var takıma girecek.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi mesela insan ister istemez düşünüyor. Fofana geldiğinde Yasin'i sahada izleyeceğiz büyük bir olasılıkla. Çünkü Fofana yani şimdi bunu konuşmamız gerekecek artık.
Ya da Fofana'yı mı sağa atacak artık? Tatlı telaş.
Tatlı telaşlar. Bunları konuşmamız gerekiyor. Çünkü Dömen de gelecek. İşte o orta saha üçlüsü nasıl şekillenecek?
Tabii.
Çünkü Hasan Kılıç'la Osman'ın gerçekten de uyumu çok iyiydi.
Hı hı.
Ben kendim hep şunu savunuyorum. Bana göre, bilmiyorum Mehmet Hoca tabii daha iyi olsun. Sağ antrenmanlarda şey yapıyor ama Dömen de büyük olasılıkla Gökhan Karadeniz'in formasını alır. Hasan Kılıç'ı bir tık daha önde görebiliriz gibi geliyor bana.
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum. Belki de forvet arkasında Yasin'i bile görme şansımız olabilir. Ama dediğim gibi bugün uzun bir süreden sonra hani TFF 2. Lig'de izlediğimiz maçlar vardı. Geçen sene de 1-2 maçı belki sayabiliriz ama bugünkü oynadığımız karşı mücadele gerçekten göze hoş gelen, futbol oynamaya niyetli, oyunu hakim olmaya niyetli, koşmaya niyetli, rakibi ısırmaya niyetli bir futbol takım vardı sahada.
Oyun hakikaten takım vardı, evet.
Bu bizim için ilerleyen haftalarda şampiyonluk rakiplerimize de çok güzel bir gözdağı oldu. Sezonun ilk maçı karşılaşmasına 19 Mayıs Stadyumunda böyle bir başlangıç yapmak.
Evet.
Eminim ki bu sene 7-8 tane rakibimiz var. Hepsine demişlerdir ki yani Samsunspor öyle böyle gelmiyor. Çok sağlam geliyor. Biz bugün bunun mesajını vermiş olduk.
Evet, aynen öyle. Tabii taraftar da vardı uzun bir süreden sonra.
Evet.
Hatta burada bekleyen bir kardeşimiz var. Gel, yayına alayım seni.
Gel gel.
Geleyim abi.
Gel, gel ortamıza gel.
Abi zaten bize konuşacak bir şey bırakmadın da abi. Ben gene hani
He. Önce bir kendini tanıt. İsmin nedir?
İsmim Ramazan benim abi. Ramazan Eker benim adım.
Ramazan, nasıl buldun takımı?
Abi takım gerçekten hani geçen sene zaten kötü bir seneydi bizim için. Hani bu kadar puan almamıza rağmen gerçekten kötü, güzel bir oyun yoktu ortada.
Evet.
Hani bunu biz hissedemedik. Ama şu an baktığımız zaman 2-0 iken maç ısıran bir takım vardı.
Maalesef yok, evet.
Sürekli basan, orta kesen, pozisyon üreten bir takım vardı abi. Benim aslında hani bu sene fazla umudum yoktu. Çünkü niye? Çok güçlü rakipler var ortada baktığımız zaman. Ama takımı izleyince abi benim fikrim değişti.
Evet.
Böyle 5-6 hafta sonra biraz daha izlediğimiz zaman az çok zaten tahmin ederiz abi ne olacağını, neyin ne olacağını.
İnşallah, İnşallah.
Ama takım gerçekten mükemmeldi. Keyifle izledim maçı. Heyecanla izledim maçı. Yani taraftarımız zaten bir yıl sonra geldi. Çok heyecanlı oldu bizim için de.
Evet.
Özlemiştik açıkçası. Sporcular için de bir yandan iyi oldu.
Biz de taraftarı özledik. Burada yayın yapıyoruz kendi başımıza.
Aynen öyle abi.
Vallahi çok güzel oldu.
Vallahi öyle abi.
Keşke deplasman işi de olsaydı.
Gerçekten
Deplasman yasağı olmasaydı.
maalesef Federasyon ve Sağlık Bakanlığı bunu engelledi.
Evet.
Ne yazık ki artık bu sene bilmiyorum iyi mi olur kötü mü olur ama ilerleyen dönemlerde bakacağız abiciğim.
İnşallah. Senin ismin nedir?
İnşallah abi.
Serkan, sen neler söylersin? Nasıl buldun takımı?
Şimdi şöyle, Balıkesir bizim için kolay bir rakip.
Evet.
Yani çok zor bir rakip, yani ölçü olamaz.
Bu takımı aslında takımın performansından ziyade mantalitesini değerlendirebileceğimiz bir karşılaşma.
Aynen öyle ama şöyle bir şey var. Şimdi Balıkesir ölçü olamaz ama bu takım geçtiğimiz sene Eskişehir'e karşı pozisyon bulmakta zorlandı.
Evet.
Yani Eskişehir de bize göre bir rakip. Şunu görüyoruz. Hoca 65'ten sonra skor 2-1 iken oyuna ikinci forveti atabiliyor. Isıran bir Samsunspor var ortada. Yani bugün özellikle Ali Ülgen muhteşem, kusursuz bir futbol oynadı.
Evet.
Mehmet Akgüz biraz ama ilk maç yani illaki değişiklikler olacaktır bu takımın ama yani oyun mantalitesinden ben çok memnunum. Bu oyun mantalitesi, ben hücum futbolu oynuyorum. Ben gol yersem de gol bulurum. Daha fazlasını atarım. Tarzı bir futbol vardı sahada. Ha şöyle defans pek bana bazı pozisyonlarda ümit vermedi. Mesela böyle 3 tane iyi hücumcusu olan takımlara karşı bazı sıkıntılar yaşayabilir. Ama dediğim gibi ofansif anlamda çok iyi olduğu için takım güvenimiz tam. Hani dediğim gibi biz geçen senelerde de futbol izledik. Bugün dedik ki biz ne izlemişiz?
Evet.
Takım ısırıyor. En azından Samsunspor gol de yese, kötü de oynasa sahada mücadele var. Ben taraftar olarak bundan çok memnunum. İnşallah bu şekilde devam edip sene sonunda artık hayalimize kavuşacağız.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden ben.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz
Çok teşekkür İyi akşamlar abi, kolay
Rica ederim, iyi
yorumlarınız için.
gelsin. İyi yayınlar.
akşamlar.
Bizi takip etmeye devam edin.
Tamamdır abi.
<laughs> Evet, tabii ben de şöyle bir yorum yapmam gerekirse mücadeleyle alakalı az önce arkadaşlarımıza da söylediğim gibi. Yani bu takımın performansını falan değerlendirecek bir maç değil.
Evet.
Çünkü rakip bakmayın, şimdi şunu da düşünüyor olabilir izleyicilerimiz, ya bu takım da sezona Bolu'yu yenerek başladı diye düşünebilirler. Ben o maçın uzun özetini, geniş özetini izledim. Yani Anıl Taşdemir'in işte güzel bir golü dışında Balıkesir'in hiç sahada olmadığı bir karşılaşma. Ve böyle bir mücadeleyi kazanmış Balıkesirspor. Onun dışında başka bir şey yoktu mücadelede. Zaten biliyorsunuz transfer tahtası kapalı. Transfer yapamadılar. Sahada hep yerli oyuncular. Bir tane yabancı oyuncusu vardı. O da zaten çok ciddi bir varlık gösteremedi. Yani rakipten dolayı bu bizim takımımızı böyle değerlendirebileceği, performans olarak değerlendirebileceğimiz bir maç değil.
Kesinlikle değil.
Ama mantalite iyi.
Evet.
Yani bakıyorsunuz Hasan yani hakikaten özellikle yan uzun çapraz paslarıyla
Farkını ortaya koy.
iki hücum, iki hem kanadı hem de bekleri oyuna çıkarıyor. Çok oyunu geriden çok güzel kurdu. Mesela Gökhan Karadeniz dedim. Gökhan Karadeniz kayboldu. Niye? Arkadan Hasan çok iyi iş çıkardı.
Çok iyi. Evet.
Hasan işi Gökhan'a bırakmadı yani.
Evet.
Burada göze batan iki performans. Bir Gökhan Karadeniz, bir de Mehmet Akyüz performansı.
Evet.
Üzerine koymaları lazım. Onlar da üzerine koydukları zaman çok bambaşka bir yere gidecek takım. Şimdi Kocaeli maçı var.
Çok önemli, çok
Fofana bu takıma bir şekilde girecek. Diomande bu takıma bir şekilde girecek. Barış Baştaş bu takıma bir şekilde girecek. Kimler kenarda kalacak? Biz de bunu göreceğiz. Gel İsmet, sen de gel. <laughs> Gel gel. <laughs> Evet tabii taraftarlar da bir yandan etrafımızda.
dediğim gibi yani
Evet.
dediğim gibi ilk 3 isim, saydığım 3 isim de Samsun'un son haftalarda yapmış olduğu en önemli yıldız isimler, yani kritik isimler.
Tabii.
Mehmet Akyüz konusuna gelince Melinovic büyük bir olasılıkla, hani Mehmet Akyüz belki 3. pozisyonda kalacak. Çünkü Melinovic'i daha çok kullanacak. O da takımdan şu anda hafif sakatlanıyor, ayrı çalışıyor ama sözlerine çok katılıyorum. Hani bir ölçü değil, bir karşılaşma bir ölçü değil ama bize şunu göstermiş oldu, şunu sinyallerini vermiş oldu.
Değil, değil. Evet.
Arkadaşlarımızın dediği gibi de daha çok yesem bile atabilecek güçteyim, o kuvvetteyim, onu rakiplere hissettirebiliyor.
Onu gösteriyor. Onu gösteriyor. Evet.
Çok önemli bir noktaya değinmek gerekiyor aslında. Defans bloğumuz. Şimdi defans bloğunun işte Barış Baştaş'ın gelmesiyle sistem biraz toparlanır mı?
Toparlanır mı?
Bu bir soru işareti. Çünkü Balıkesir'e karşı 3-5 tane çok ciddi pozisyonlar verdi ki gol de yedik baktığımızda.
Evet. Evet.
Boli'nin ayağından seken Hamdi'den güzel.
Kendi hatamızda. Ya Boli'nin bireysel hatası orada.
Ama bu önümüzdeki o 8 rakibe karşı yapacağımız karşılaşmalarda bize biraz faturası ağır olabilir. Niye ağır olabilir? Çünkü daha iyi forvetlerle 1, 3, 3, 4 kademe belki daha iyi santraforlarla mücadele etmek zorunda kalacaklar. Tekniklerle bile. Bu otomatikman Boli ve Burak ikilisi veya Barış
Barış Boli, Barış Burak, artık Ercan var.
hani artık o üçlüyü çok ciddi bir risk altına alır. Ha, oradaki avantajımız ne olabilir? İşte Diomande'nin defansif yönünün daha fazla olması, Hasan Kılıç'ın yine aynı şekilde, Osman'ın yine aynı şekilde o orta göbeği, yani o birinci bölge dediğimiz alanı belki koruma altına çok alabiliriz. Yani zaman zaman içerisinde alabiliriz ama dediğim gibi güçlü rakiplerle oynadığımızda çok çok daha dikkatli olmamız lazım.
Evet.
Öyle geriye her top düştüğünde biz büyük sıkıntılar yaşarız.
Sıkıntı yaşıyoruz.
Bugün 3-4 tane topu gerimizde gördük.
Evet.
Arkaya düşen toplar gördük. Bunlar Balıkesir'in beceriksizliğinden kaynaklanan goller olmadı.
Şu da var. Daha şöyle de düşünmek lazım. Daha ilk maçımız.
Tabii.
Bunu da düşünmek lazım. İlk defa bir resmi maçı birlikte oynadı Burak'la Boli.
Hı hı.
Daha doğrusu dörtlüyü sayarsak işte Soner, Boli, Burak ve Ali dörtlüsü ilk defa bir maçta birlikte oynadılar. Zamanla oturacaktır ama ben en baştan beri şunu söylüyordum. Savunmadan böyle içimde bir ukde var. Bir de sağ taraftan içimde bir ukde var diyordum. Savunmadaki durum benim için hala devam ediyor. Ama bugün mesela Melih oyunda kaldığı sürede iyi işler yaptı.
Benim için.
Çinari, yani o kadar eleştirilen, zayıf görülen Çinari maça girdi, hiç sırıtmadı. Güzel de bir asist yaptı.
Evet.
Boş koşuları, o bindirmesi falan hakikaten yerli yerindeydi. Bu da çok değerli. Ben Çinari'nin performansını da beğendim. Dediğim gibi bir tek Gökhan Karadeniz ve Mehmet Akyüz dışında, ki onu da ilk maça verelim.
Sırıtan bir
Böyle çok sırıtan bir oyuncumuz yoktu. Herkes üst düzeydi. Performans anlamında.
İnşallah Kocaeli Spor maçıyla birlikte, zaten Kocaeli Spor maçını oynuyoruz. Milli ara giriyor.
Evet.
Devamında lig devam edecek. O da bize artı yazar aslında. Çünkü orada da Fofana yeni geldi. Diomande yeni geldi.
Evet.
Onlar da o eksiklerini kapatırlar. Belki arada bir hazırlık maçı takım iyice kendine gelir. Ben ilk maç itibariyle Mehmet Hoca'nın mantalitesi, takımın mantalitesi, geçen yıla göre değişenleri çok net bir şekilde gördük. Yerli yerinde bir takım gördük. Şimdi şu ince bilgileri de verelim. 21 tane transfer yaptık. 11'i bugün kadroda yoktu.
Evet.
Böyle de bir gerçek var. Çoğunun lisansı yok hala. Bu oyuncuların ne olacağı belli değil. Bir yandan ligler oynanıyor. İşte bunlar da bizim zaman zaman hem yayınlarımızda hem sosyal medya hesaplarımızda dile getirdiğimiz, bugün köşe yazımda mesela dile getirdiğim, belki de sezon başı çalkantıları diyelim. İş bu noktaya gelmiş. İkinci haftası oynanan liglerde hala göndermek istediğin oyuncuları gönderemiyorsan, hala Nadir tek başına çalışıyorsa, hala bir yandan oyuncu bakıyorsan ki sol bek ve orta saha için oyuncu bakılıyor.
Bakılıyor şu anda.
Bunlar da demek ki biraz transferde bazı noktalarda geç kalındığının işaretidir diye düşünüyorum. Şöyle de yorumlayabiliriz. En çok ses getiren transferimiz hangisi?
Fofana şu anda.
21.
Evet.
transferimiz. Yani diğer kalan 20 transfer bu kadar ses getirmedi.
Kesinlikle hak veriyorum sana ki bugünkü köşe yazını da mesela okuduğumda dedim ki çok güzel noktalara değinmiş Selçuk.
Evet.
Hani ve seninle de konuştuk zaten. Ki bunları sürekli seninle bir araya gelip konuştuğumuz şeyler. Dediğin gibi 21 transferin 11'i yok.
Yoktu bugün, evet.
Ve bu ciddi bir aslında transfer politikasının bazı noktalarda bazı şeylerde eksik yapıldığı konusu. Ki bununla ilgili aslında sık sık da konuşmuştuk. Neyi konuşmuştuk? Ya hoca gelmeden transfer yapılır mı? Hocanın isteyeceği mutlaka oyuncular vardır.
Mutlaka.
İsteyeceği isimler vardır. Ve bugün aslında baktığımızda Mehmet Hoca'nın geldiği günden sonraki futbolcuların neredeyse %70'i kadrodaydı.
Evet.
Diğerlerini pek fazla görmedik. Şimdi bugün
Zaten 5 yeni transfer vardı kadroda. 6'sı geçen yıldan takımda olan isimler.
evet. Hı hı.
Tabii Burak'ı da sayıyorum o 6'ya. Burak da kiralıktı geçen sene.
Evet.
Böyle bir 11 vardı.
Yani şimdi yeni transferler hani bugün sahaya çıkanlardan kim vardı yeni transfer? Ali Ülgen vardı. Sınıfı geçti. Melih vardı. Sınıfı geçti baktığımızda. Hasan Soner vardı.
Soner vardı, Hasan vardı.
Geçti. Hasan vardı.
Bir de Osman vardı.
Sınıfı geçti. Osman vardı. Sınıfı geçti. İkinci devrede oyuna kim girdi? Çinay girdi.
Çinari girdi.
Dedi ki tamam geçti.
Bence sınıfı geçti. Yani ilk maç itibariyle iyiydi.
Bir tek Mehmet Akyüz konusunda bir problem. Hani herkesin gözüne çarptı. Ben yine aynı şeyi söylüyorum. Mehmet Akyüz'ü ben hani bir forvet transferi olarak veya bir şey olarak hani ciddi bir transfer olarak görmüyorum. Bulunsun elimizde, ne olur ne olmaz. Yarın bugün Tomane sakatlanır, Allah korusun.
Evet.
Melinovic sakatlanır, Allah korusun. Onun yerine en azından elimizde bu ligi bilen, kumaşı olan, daha önce 60'lıklarını bildiğimiz bir oyuncumuz olsun.
Evet. Şunu da var. Bulduğunda atar. Yani şu var.
Bulduğunda atabilecek bir oyuncu.
Belki şu anki durumuyla alıp Kendi pozisyonunu kendisi yaratıp golü atamaz ama bulduğu yerde de atar golü.
Bulduğu yerde atar.
Öyle bir havası var.
Ya ceza sahası oyuncusu bir kere, anladın mı?
Evet, evet.
Yani ceza sahası boyu da var. Hava topu şu bu bir şekilde bulduğunda atabilir.
Evet.
Dediğine hak veriyorum senin. Yani sonuçta iyi bir isimden bahsediyoruz. Yani öyle boş bir isimden bahsetmiyoruz. Yani sonuçta Mehmet Akgüz ama belli bir yaşını almış bir oyuncudan bahsediyoruz.
Tabii canım, aynen öyle. Aynen öyle.
Hani öyle 40 metre depar atmasını, 35 metre 40 metre bunu bekleyemeyiz Mehmet Akyüz'den.
Beklemeyeceğiz, evet.
En fazla işte ceza sahasında doldur boşaltlarda en çok kullanır.
Evet.
Ama baktığımızda biraz Tomane de sanki bana durgun geldi. Maç boş hani böyle oyunun içerisindeydi.
Tomane çok boş alan yarattı arkadaşlarına.
Yani oyunun içerisindeydi ama hani böyle ah Tomane bu da kaçar mı dedik bir tane pozisyon.
Evet. Bir tane şutu, bir tane pozisyonu yok. Evet, Tomane'nin.
Ama onu bize göstertmedi mesela ki hazırlık maçlarında Tomane'yi birlikte canlı da izledik. Dedik ya bu Tomane bu sene çok can yakar.
Evet.
Hani öyle bir dönüşü var ki dedik hani bu maçta onu pek fazla göremedik. Belki de şundan dolayı <laughs> göremedik. Yasin maçı aldı götürdü.
Yasin kimseye fırsat bırakmadı.
Hani Yasin'e fırsat bırakmadı. Dolayısıyla hani fazla gözler Tomane'yi aramadı. Hadi Tomane, hadi Tomane demedik. Yasin attıkça zaten keyfimiz yerine geldi.
Evet.
Ne Tomane'yi konuştuk, ne bileyim işte ne de işte Gökhan Karadeniz'i konuştuk. Kimseyi konuşmadık hani performans olarak baktığımızda.
Evet.
Çünkü takım zaten sistem oturmuş, tak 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 oynuyordu. Mehmet Hoca'yı buradan gerçekten tebrik ediyorum. Kısa bir dönemde bu kadar transferin içerisinde olduğu bir dönemde, gitgellerin yaşandığı bir dönemde bu oyun sistemini, bu oyun mantığını çok çabuk takıma monte edebilmek, oturtabilmek kolay iş değil.
Kolay iş değil.
Onu başarmış. Şunu da son not olarak söyleyeyim. Bir oyun sistemimiz var. Hangi oyuncuyu koyarsan koy, o oyuncu orada sırıtmadan oynayacak gibi gözüküyor önümüzdeki dönemde.
Evet.
Yani futbolcuya bağlı değil, sisteme bağlı bir oyun mantığımız var artık. O oyun mantığında da işte Alaaddin işte sakatlandı, maçın başlamadan sonra Ali Güven işini yaptı. Çinari girdi, işini yaptı.
Evet.
İşte Soner 90 dakika işini yaptı. Yasin alkışlanana kadar gerçekten çok güzel. Yasin'i biz geçen sene bir o kanatta görüyorduk, bir bu kanatta, bir ortada, bir içeride. Yasin nerede olduğu belli değildi.
Ne olacağı, evet, evet.
Bugün Yasin işini yaptı. 3 tane de gol attı.
Ve yaptı. Evet. Ağzına sağlık diyelim Alper'e. Artık çoğu şeyi de pazartesiye bırakalım.
Evet, pazartesi.
Pazartesi futbol 55 günü biliyorsunuz. Pazartesi akşamı sizlerle birlikte olacağız. Biz maç sonrası sıcağı sıcağına burada gelişmeleri sizlere aktarmak için bir yayın yaptık. Güzel de oldu. Tabii biz de taraftarı özlemişiz. Maç izlemeyi özlemişiz. O ilk üçlüyü özlemişiz. Kırmızı beyaz şampiyon Samsunspor tezahüratlarını özlemişiz. Çok da güzel oldu. Bugün taraftar da görevini yaptı. 7.000'e yakın, 6-7 bin civarında taraftar vardı.
6-7 bin arasında böyle rakammış.
Tabii buradan bir kez daha ifade edelim. Samsunspor her ne kadar sorun bizle alakalı değil diyorsa da burada mağdur olan Samsunspor taraftarı. Maç öncesi videomuzda da izlediniz. Birçok taraftar maça giremedi. Ciddi sorun yaşadı. Kombinesi var, maça giremiyor. İşte Passolig sisteminden dolayı, şundan bundan dolayı Samsunspor'un her ne kadar Direkt kendi sorunu olmasa da muhatap burada Samsunspor'dur. Çünkü taraftar bizim taraftarımız yani.
Taraftarlar onu söyledi. Yani taraftarımız şunu söyledi. Hani orada sana bir ekleme yapalım. Biz burada bir problem yaşıyoruz ama burada bir Samsunspor yetkilisini göremiyoruz.
Evet. Evet.
Bundan çok dert yandı. Hani bize sahip çıkabilen, bu sorunu bize çözebilecek kimseyi muhatap bulamıyoruz dediler.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ki ben de Samsunspor birkaç yöneticiyle karşılaştım. Onlar da bana dediler ki problem yok. İşte HES uygulaması ve Passolig'in entegrasyonunda bir problem.
Ama öyle değil işte yani.
Öyle olmuyor.
Taraftar Samsunspor taraftarı yani.
Orada tribünde taraftar kapıda kalan taraftar.
Evet.
Hani onun için bir hamle yapılabilirdi, bir şeyler yapılabilirdi.
Evet, aynen öyle.
Tamam bu gerçi dün okudum galiba işte 50 bin liralık bir bilet satışında 61 küsür bin lira bir ceza ödemiş bir kulüp.
Ceza yani. Evet. Evet. Evet.
Hani burada tabii biz demiyoruz ki hukuksuz, usulsüz işlem yapın demiyoruz.
Tabii ki.
Burada diyoruz ki sadece bunların çözümü noktasında hızlı adımlar atılması gerektiğini düşünüyorum. Bu iş buradan açık ve net bir şey söylüyorum.
Kesinlikle.
Öyle sosyal medyadan yapılacak bir açıklamayla içinden sıyrılabileceğiz bir konu değil. Orada birilerinin olması ve o taraftarları sahip. Çünkü çok kişinin artık aracına binip geri döndüğünü gördük.
Çok çok ya.
Evimden otur TRT'de izlerim dedi.
Benim kombinem var diyor abimizin birisi.
Heh.
Ya şu sırayı görmüyor musunuz? Nasıl işlem yaptıracağım dedi.
Nasıl gireyim o sıraya dedi.
Çekti gitti. Giremedi maça yani.
Çekti gitti. Gitti evinden TRT'den istedi.
Yazık yani, hem insanların işte burada sevdası için gelmiş buraya. Para da vermiş yani, kombine ver.
Para da ver.
700-800 liraya kombine almış adam ama bir türlü maça girememiş. Neyse, bunların tüm detaylarını hem yarın Halk Gazetesi'nde okuyacaksınız. Çok önemli ayrıntılar var Halk Gazetesi'nde. Mutlaka alıp okumayı unutmayın. Pazartesi akşamı da kalanları yine Noyan Alper Cabbar'la birlikte Futbol 55 programında dile getireceğiz. Sizlerden ricamız lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı unutmayın ki daha fazla renk taşımıza bu bilgileri, bu izlenimlerimizi aktarmış olalım. Yine YouTube TV Kaya kanalına ücretsiz bir şekilde abone olup Halk Gazetesi ve Kanal 362'nin de sosyal medya hesaplarını beğenip takibe alabilirsiniz. Şimdilik bizden Statönü yayınımızdan bu kadar. Herkese Samsun'dan 19 Mayıs Stadyumu'ndan mutlu akşamlar.